Merhaba arkadaşlar ve saygıdeğer hocalarım. Ben iki bin on yedi sıfır on iki yüz yirmi altı sıfır on beş öğrenci numaralı e, Çağrı Aydoğar. Bitirme projemi yapma amacım geri dönüşümü hayata kazandırmak ve Türkiye'nin geri dönüşümdeki konumunu arttırmaktı. Bu proje geri dönüşüm için bir başlangıç olması için tasarlandı. Bu projedeki e, amacım konveyör bant üzerine gelen kağıt, metal ve plastiği gerekli kutulara ayırarak ayrışma tesisinin ilk aşamasını farklı bir yöntemle gerçekleştirmeye çalıştım. Bu bant sistemi üzerinde hazır olarak kullanabildiğim herhangi bir sensör yoktu. Çünkü bunlar için herhangi bir tasarlanmış piyasada sensör bulunmamaktaydı. Ben de kağıdın geçmişte yapmış olduğumuz e, artı yükle çok kolay bir şekilde yüklenip böylelikle kağıt ayrıştırılabilir bir sistem oluşturmaya çalıştım. Konveyör bant üzerine gelen kağıt sistemi e, burada iki tane D C motor ile hazırlamış olduğum lineer hareketi lineer hareket ile, ile plastik üzerinde yünün ileri geri gitmesiyle birlikte plastiğin üzerinde yapay bir elektriklenme oluşturuyor. Bunun sonucunda konveyör bant üzerindeki gelen kağıt plastiğin alt kısmına yapışmış oluyor. Ve artık konveyör bant üzerinden buradan plastik ve metal devam etmektedir. Bunun için bir tane e, akım yaptım ve bu plastik kutumuzdur. Konveyör bant üzerinde artık kağıt kalmadığından dolayı plastik plastik kutumuza düşmektedir. Ardından e, konveyör bandın üzerindeki benim köpükten oluşturduğum konveyör bant alt destek ünitesi için e, üzerini ben halı mıknatısla kapladım. Bu halı mıknatısı sayesinde metal yapışıyor ve konveyör bandın dönmesiyle birlikte altındaki metal alt kısma gitmektedir. Peki metal nasıl düşmekte alt kısımda? Bunun için konveyör bantın altında bir süpürgeleme sistemi vardır. Metal süpürgelemeye çarparak metal kutusuna düşmektedir. Altında kalan kağıtlar ise Arduino Uno'da kodlama yaparak buradaki gene aynı şekilde bir tekerlek motor kullandım. Bu tekerlek motorla birlikte süpürgeleme sistemi devreye girer. otuz saniyede bir bu süpürgeleme sistemi çalışarak altındaki e, kağıdı süpürerek artık buradan kağıtlar akmaya başlayacaktır. Böylelikle plastik kutusunun içine artık kağıtlar gitmeye devam eder. Ben projemde üç tane mo-, e, tekerlek motor kullandım. Tekerlek motor kullanmamın amacı Tamamen tekerlek motorun içerisindeki tekerlek motorun içerisinde bulunan D C motorun gücünün yetmediğinden dolayı tekerlek motorun içerisindeki kasnaklarla gücü artmış, arttırdım. Böylelikle bunun ileri geri gitmesini istediğim için ve bunun yapay elektriklenme oluşturmasını istediğim için dairesel hareketi şu şekilde oluşturmuş olduğum bir sistemle lineer harekete çevirmiş oldum. Böylelikle plastik üzerinde bir elektriklenme meydana geldi. Kodlamalarını nasıl yaptım dersek, benim elimde e, Arduino Uno kartı ve fazladan Arduino Leonardo kartı bulunduğu için e, karışık bir kod sistemimi oluşturmak istemediğimden dolayı ben üç tane farklı sürücü kartı kullandım. üç sürücü kartında üç tane motora, üç tane motora jumper kablolarla çekerek, çekerek gücünü tekerlek motora aktarmış oldum. Ancak sürücülerin yeterliliği ve voltaj değerlerinin gereksiniminden dolayı Arduino e, Uno kartlarının dışında bunlara besleme olarak ve sürücü yerleştirdim. Bu sürücülerde de L iki yüz doksan sekiz N dediğimiz sisteme G N D ve V C C kısmında beş voltluk ve G N D, G N D pilden alarak sürücümündeki voltajını arttırdım. Böylelikle konveyör bant üzerinde de aynı şekilde sistemimde bulunan şu şekilde bir sistem oluşturdum ve bu sistemin dönmesini sağlamış oldu bana. Böylelikle konveyör bant dönüyor. Yapay elektriklenmeyle kağıtlar çekiliyor. Plastikler plastik kutusuna düşüyor ve halı mıknatısı sayesinde de metal yapışarak aşağıdaki metal kutusuna düşmüş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.